Evet ve Arzu Özer stüdyomuzda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Evet, konu pırlanta çok ilgimizi çekti. Hanımlar ekran başında mısınız? Pırlantası olanlar veya almak isteyenler, çok önemli bilgiler geliyor çünkü Arzu Hanım'dan. Hemen şunu sormak istiyorum. Ee, bir ürünün sertifikalı olması e, neden önemli?
Öncelikle e, normal şartlarda bu segmentte, bu ürünlerde güvene dayalı bir ticaret oluyor, alışveriş oluyor. Hep kendi bildiğiniz kuyumcudan, hep kendi bildiğiniz mahallenizin esnafından alışveriş yapıyorsunuz. Ama artık gün, günümüzde e, mücevher bir yatırım aracı olduğu için uluslararası geçerli bir sertifikayla alışveriş yaptığınız zaman e, İstanbul'da aldığınız Kars'ta, Kars'ta aldığınız Berlin'de, Berlin'de aldığınız Belçika'da her yerde aynı değeri ve aynı e, güvenirliği sağlıyor.
Hı hı.
Ürününüzün aslında kimliği oluyor. Dolayısıyla e, mücevherlerinizin mutlaka ve mutlaka bir sertifikası olmalı e, değerini anlayabilmek için.
Peki diyelim ki e, buna dikkat etmedim. Gerçek bir pırlanta aldım ama sertifikası yok. Sonradan sertifika alınabiliyor mu?
Tabii ki e, tüzel kişiler alabildiği kadarıyla bireyseller de e, uluslararası geçerli sertifika laboratuvarlarda ürünlerini getirip e, ürünlerini geçmiş zamanda aldıkları miras yoluyla kalan mücevherlerini dahil tabii tabii sertifikalandırabilirler.
Hmm, bir de o var tabii. Evet, e, başta dediniz ki pırlanta bir yatırım aracı dediniz. Biz normalde hani yatırım aracı deyince hep altın geliyor. Şimdi bir miktar gümüş de e, yanına eklendi diyebiliriz. Pırlantada hep insanların şöyle bir algısı var. Hani pırlantayı e, sadece afaki bir birim söyleyeceğim. Beş birimi alıyorum ama bunu yarın öteki gün e, işte e, satmak istediğimde çok daha düşüğüne satıyorum. Bu algı biraz değişti mi pırlantada?
E, yani yavaş yavaş değişmeye başlıyor. E, günümüzün şartlarında daha az yatırım yapabildiğimizi göz önünde bulundurursak aldığımız her ürünü en yüksek geri dönüşü olacak düzeyde almak istiyoruz. Yani bugün çocuklarımıza miras bırakabiliriz. İhtiyaç durumunda tekrar satmak için ikinci el değeri gittikçe gün geçtikçe artan bir e, ürün halinde pırlanta ve mücevher.
Hı hı. Evet, e, şimdi tabii bir de e, pırlantanın artık laboratuvarda üretilenlerini de görmek istedik. O konuyu çok merak ediyoruz. Biz reklam arasında e, Arzu Hanım'ı bulmuşken bir sürü soru sorduk. Sizlerin karşısında da tekrar aynı soruları sormak istiyorum. Şimdi bir pırla, e, laboratuvar pırlantası denilen pırlanta var. Bir de bizim bildiğimiz doğal yolla elde edilmiş pırlanta var.
Evet.
Aradaki fark nedir? Ayırt edilebiliyor mu mesela kolaylıkla bu?
Yani şimdi şöyle, teknik özelliklerle ayırabilmek e, çıplak gözle mümkün değil. E, hiçbir e, satıcı ya da hiçbir esnaf e, kolay kolay ayıramıyor.
Hı hı.
E, kaldı ki eksperler de ayıramıyor. Artık teknoloji o haddeye geldi ki teknoloji aletleri e, yüzde doksan sekiz yüzde doksan dokuz oranında bir ayrım yapabiliyor. Ama bu kendi içinde kısır döngü.
Hı hı.
Teknoloji ilerliyor, lab grown'ları tespit edebiliyoruz. Lab grown'lar daha kaliteli oluyor. Teknoloji aletler gelişmesi gerekiyor. Yani her geçen gün birbirini besleyen iki tane endüstri oluyor aslında.
Hı hı.
Lab grown'ları ayırabilen ekipmanlar, Onlar icat olduğu zaman lab grown kalitesi yükseliyor. Yani mutlaka ve mutlaka bu yüzden pasaportlu bir ürün alınması gerekiyor. Çünkü hiç kimse değil bu tüketici, nihai tüketici, satan e, kişiler bile ayıramıyorlar lab grown'u.
Kişiler bile ayırt edemiyor.
Bu arada lab grown sahte bir e, mücevher değildir.
Hı hı.
Laboratuvar ortamında üretilen, doğaldan farklı olarak birisi doğal ortamlarda yetişen, çıkarılan, diğeri laboratuvar ortamında birebir yaklaşan ürünler haline gelmiş durumda şu anda.
Evet, yani bu diğer pırlantanın sahtesi demek doğru değil. Onun da artık kendi içinde bir ekonomisi oluşmaya başladı anladığım kadarıyla, değil mi?
Değil, değil. Evet, kesinlikle, kesinlikle. Ee, dünya çapında büyük markalar şu anda lab grown'dan koleksiyon çıkarıyor.
Hı hı.
Ee, doğal kaynaklar azaldıkça lab piyasası tabii ki bir artış, arz talep meselesi.
Hı hı.
Artışa doğru gidiyor. Bugünden yarına ne zaman lab grown artık bir doğal pırlanta gibi değerli olur kestirmek çok kolay değil.
Hı hı.
Ama markaları takip ederseniz, trendleri takip edebilirsek ve bu borsalar, yani pırlantaların borsaları var. Borsalarda yavaş yavaş artık lab grown'ların renk, kesim, berraklık özelliklerine göre fiyatlandırılması yapılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu orta vadede mutlaka lab grown'un piyasanın büyük bir kısmını yöneteceğini ve sahip olacağına inancım benim kişisel olarak tam, sektör olarak da öyle olduğunu düşünüyorum.
Evet, şimdi mesela benim boynumda bir su yolu olsaydı yarısı doğal pırlantadan yapılmış, yarısı da laboratuvarda üretilmiş pırlantadan yapılsaydı. E, karşımda oturan kişi veya buna çok yaklaşarak bakan kişi ayırt edebilir miydi hangi yarının doğal olup olmadığını?
Kesinlikle ayırt edemez. Hayır. Edemez.
Hı hı.
Yani çok e, hiçbir şüpheye yer bırakmadan cevaplıyorum, edemez. Tabii ki bunların kalite farkları var. Şimdi lab grown'da kullandığı renk, kesim ve berraklıkla doğal taştaki kullandığı renk, kesim, berraklık aynı olmadığı zaman tabii ki bakış açısıyla renk farkları olabilir.
Hı hı.
Ama bu doğalda da olabilir. Her taş birbirinden farklı çünkü.
Tabii. Doğalda o farklılık daha da çok olabiliyor çünkü.
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü madenle çok doğru orantılı olduğu için.
Evet.
Biraz önce sertifikaları sorduk. Özellikle dedim ki sertifikasız bir ürünüm vardı. Siz dediniz miras yoluyla da kalmış olabilirdi. Ben e, inceleme yaptırıp sertifika almak istesem e, bunun maliyeti çok yüksek bir şey mi?
Ee, yok değil.
Hı hı.
Yani elde edeceğiniz ikinci elde veya ürünün kendisinde elde edeceğiniz kazanca baktığınız zaman hiç denilecek kadar az. Yani bugün sertifikasız, uluslararası geçerli olan sertifikasız ürün satmanın hiç kimseye maddi anlamda bir külfeti e, yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün ikinci elde de olsa, sıfırda da olsa bir sertifikanın bedeli ürünün binde bir, yani binde oranında bir maliyetine denk geliyor.
Hı hı.
Bugün ürünün maliyetine hiçbir etkisi olmayan bir e, operasyondur.
Ama değer olarak yani sertifikasının olması çok şey katıyor.
Kesinlikle yüzde otuzla yüzde kırk fark ediyor.
Hı hı.
Yani yüzde anlamında uluslararası geçerli bir e, sertifikayla, sertifikasız veya yerel esnafın tedarik ettiği sertifikayla ikisinin arasında yüzde kırktan yüzde otuzdan yüzde kırka varan e, bir farktan bahsediyoruz.
Evet. Tabii bir de e, sahte pırlanta da çok ortada dolaşıyor. Laboratuvar pırlantasından bahsetmiyoruz. Ona sahte demiyoruz çünkü demişti Arzu Hanım. Sadece e, doğal yolla olmayan diyoruz. E, sahte pırlantayla nasıl başa çıkacağız peki?
Şimdi e, o daha kolay, bir tık daha kolay çünkü onu e, gözle görülür bir şekilde ayırt edebiliniyor.
Hı hı.
Yani onu satarken e, satan esnaf da ayırabiliyor. E, basit yöntemlerle laboratuvarda veya lup clean, luplarla bakılan, e, lupla baktığı zaman herkes baktığında anaya, onu anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Onda bir problem yok. Yani buradaki esnafın niyeti bile söz konusu değil. E, sahte pırlantanın anlaşılamayacak gibi bir durumu yok.
Evet, bir de gerçek pırlanta çizilmiyor muydu? Öyle bir özelliği vardı sanki, değil mi? Çok böyle eski bir bilgi kalmış aklımda.
Yani evet, evet çizilmiyor değil, daha e, daha zor e, kullanıma dayalı e, zarar görebiliyor diyelim.
Evet, tabii pırlanta deyince ilk aklımıza gelen şey o tek taşlar e, oluyor değil mi?
Evet.
Orada tek taş alacak olanlar sertifikada en çok hangi kriteri göz önünde bulundurmalı? Yani kesimi mi önemli, rengi mi önemli? İşte alfabede belli e, şeyler var, işte F color deniliyor.
Hı hı. Hı hı.
O nereye kadar gidiyor bilmiyorum.
D color'a kadar.
E color'a kadar, D, D color'a kadar gidiyor.
D. Evet.
Peki neye baksınlar? Yani kıymetini en çok belirleyen şey oradaki kriterlerde ne oluyor?
Şimdi e, bizim dört C dediğimiz e, kriter belirleyici e, unsur var. Karat,
Hı hı.
kes, evet, color dediğimiz rengi, cut dediğimiz kesimi, clear, clarity dediğimiz berraklığı.
Taşın büyüklüğü oluyor yani o. Hı hı. Hı hı.
Aslında bizim e, en önemli dikkatle baktığımız renk ve berraklık.
Hı hı.
Ondan sonra tabii karat her e, bayanın, kadının kendi tercihi oluyor.
<laughs> Evet.
E, ondan sonra tabii kesim. Çok çeşit, altı, yedi, sekiz çeşit kesim var tek taşlar için.
Hı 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 hı.
E, en çok tercih edilen e, yuvarlak kesim dediğimiz. E, ama bu tamamıyla kişisel bir tercih.
Hı hı.
Değerlemede ya da maliyet açısından renk ve berraklık diyoruz. Biz zaten e, L'den aşağı olan e, ürünlere sertifika vermiyoruz.
Hı. Evet, ona da dikkat ediyor olmak gerekiyor.
Tabii L ile D arası sertifikalandırıyoruz.
Evet, peki tek çeşit bir sertifika mı var yoksa sertifikalarda işte şu kadar kurum bunu onaylıyor, şu kadar regülatör var gibi bir şey var mı?
Yani uluslararası uluslararası arenada üç tane belirgin e, yapan firma var.
Hı hı.
E, birisi e, Amerikalı bir firma, diğeri biz Antwerp, Belçikalı bir firma. E, üçüncüsü de e, Uzak Doğu menşeli bir firma.
İsmini vermeyelim. Hı hı.
Bunlar e, bunlar üç tane e, sektörü belirleyici e, olan laboratuvarlar.
Ve uluslararası geçerlilikleri var.
Ve uluslararası geçerli. Yani evet, birbirine çok yakın laboratuvarlar.
Hı hı.
Diğerlerin yüzlerce küçük laboratuvar var, yerel laboratuvarlar var, mücevhercilerin laboratuvarları var, odaların laboratuvarları var. Ama bunların hiçbirinin uluslararası geçerliliği yok.
Hı hı.
Bahsi geçen uluslararası geçerliliği olan ve borsalarda da bilinen üç firma var.
Hı hı. Evet. Peki bu laboratuvarda üretilen pırlantalarla bizim doğal hep bugüne kadar bildiğimiz pırlanta arasında çok e, önemli bir fiyat farkı oluyor mu?
Var, evet var.
Hı hı.
Her geçen gün makas daralıyor tabii. Ee, İlk başladığımızda, yani ilk bu laboratuvar pırlantasıyla doğal pırlanta başladığında yüz, yani yirmi, nasıl anlatayım, bir bölü yirmi oranında bir fark vardı.
Hı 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 hı.
Bugün bir bölü dörde kadar fark indi. Dolayısıyla her geçen günde makas ayırıyor. Ürünün kalitesiyle, laboratuvar pırlantası kaliteleştikçe makas daralıyor.
Hı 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 hı. Ve gözle görülür bir şekilde de aslında sadece aslında o çok bilişsel bir şey değil mi? Yani siz psikolojik olarak biliyorsunuz.
Psikolojik olarak evet. Evet, evet. Yani tüketici olarak sadece görsel e, görsel anlamda bir alışveriş yapıyorsanız bir farkı yok. Yatırım amaçlı yapıyorsanız tabii ki e, farkı bu söylediğim oranlarda var.
E, peki normalde pırlanta için de mesela yani yüzük yapılmamış, hiç işlenmemiş şekilde de yatırım aracı olarak kullanıyor mu insanlar? Sadece taşı alarak.
Evet, gittikçe artıyor.
Hı hı.
Öncelikle taşınabilirliği kolay olduğu için. E, uluslararası sertifikalı bir taşınız varsa e, rahatlıkla seyahat edebiliyorsunuz. Ürünün kimliği olduğu için.
Hı hı.
Ee, evet, her geçen gün daha e, artıyor. Yatırım aracı olarak artıyor. Bak, bankada parayı tutacağına pırlantaya yatırmayı tercih eden e, çok insan var.
Evet, yanınızda galiba hem laboratuvar hem de doğal pırlantadan bir takalım, hani ekrandan ne kadar anlaşılır bilmiyorum ama ben de yan yana durduğunda hakikaten o benzerliği görmek istiyorum aslında.
Evet.
Siz, zahmet vereceğim size ama. Şuradan gelirseniz ha, ekranı kapatmayalım.
Şuradan.
Kusura bakmayın, benim mikrofonlarım arkamda koltukta olduğu için.
Hiç önemli değil. Bakalım siz ayırabilecek misiniz?
Evet. Şöyle mi yapayım? Yönetmenim nasıl yapayım? <laughs> Tamam. Şimdi biri laboratuvar, şöyle çevireyim. Çok tamam. Oynatmayacağım yönetmenim ama şunları düzelteyim. Hı. Evet, bir tanesi e, doğal pırlanta, bir tanesi laboratuvar pırlantasıymış. Ben de bilmiyorum hangisi hangisi. Şöyle benim biraz bakmam lazım tabii sevgili yönetmenim. Şöyle yapayım. Allah, ben buradan ayırt edemedim. <laughs> Ee, ama bana sanki sağdaki doğal pırlanta soldaki laboratuvar pırlantası gibi geldi.
Evet. Yani lupla bakabilirsiniz. Or- Sağdaki, evet,
Şuradaki doğal e, olduğunu düşünüyorum. Bu taraftakinin e, şunun yani laboratuvar pırlantası olduğunu.
tam tersi.
<laughs>
<laughs> <laughs> Tam tersi. Lup da bakabilirsiniz isterseniz.
Anlayabilecek miyim? Bakayım.
Evet.
Hiç de lupla da bakmamıştım. Evet, canlı yayında pırlanta incelemesi sevgili izleyenler. Oo, bayağı da büyütüyormuş bu. Tabii siz göremiyorsunuz ama ben şöyle bakayım lupla da. Allah, hiçbir fark yok.
Evet.
<laughs>
Yok.
Yani o zaman hakikaten bu kadar, şimdi tam da düğün mevsimi, o zaman çok rahatlıkla birazcık da büyük e, tek taş takmak isteyenler için çok iyi bir alternatif olabilir diye düşünüyorum.
Açıkçası laboratuvar pırlantasının e, gün geçtikçe daha pazar payı sahibi olmasının sebebi dünya çapındaki ekonomik e, gerilemeden kaynaklı.
Hı hı hı.
İnsanlar artık çok ileri bir yaş beklemek istemiyor. Tek taş sahibi olmak için, yüksek karatlı bir mücevher olması için bu güzel bir alternatif oluyor.
Şunları emanet edeyim canlı yayında. <laughs> Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Güzel bir alternatif oluyor. Buradaki en önemli şey, en önemli şey laboratuvar. Bu bahsettiğim üç laboratuvar zaten Lab Grown'a da birebir diğer mücevherler gibi sertifika veriyor.
Hı hı. Ha, tam onu soracaktım.
Yani Lab Grown, evet, kesinlikle aynı aynı kriterlerle dere, derecelendiriliyorlar ve değerlendiriliyorlar.
Onların da yani sertifikası var, onaylı.
Dolayısıyla Lab Grown ürün aldığınız zaman bu sertifika sahibi olmayacaksınız anlamına değil. Lab Grown aldığınız zaman da aldığınız yerden uluslararası geçerli sertifikasını talep edebilirsiniz.
Hı hı.
Daha önce aldıysanız yine aynı laboratuvarlara başvurup o ürünlerinize de sertifika çıkartabilirsiniz.
Evet, bu tabii ki sadece tek taşlarda değil, diğer bütün işlenmiş e, mücevherde de kullanılıyor değil mi laboratuvar pırlantası?
Evet. Kesinlikle, e, o yüzden şiddetle tavsiye ederim. Geçmiş zamandan almış olduğunuz su yollarınız, çok taşlı e, ürünleriniz, mücevherleriniz varsa mutlaka ve mutlaka geç olmadan bir e, kuruma başvurup bunların incelemesini yapıp zaten e, yirmi dört saat kırk sekiz saat içinde sonucu alıyorsunuz.
Hı hı. Ha, o kadar kolay. Hı hı.
Evet, sonucu alıyorsunuz ve beklediğiniz gibi çıkmadığı, yani siz onların hepsini aynı taş, aynı berraklık, aynı kesimde ürün diye bekliyorduysanız ve sonuç farklı çıktıysa aldığınız yere gidip bu sertifikayla e, gösterebilirsiniz, beyan edebilirsiniz.
Aa, bu da çok önemli. Siz belli bir vaatle aslında hani parayı da o belirliyor sonuçta.
Tabii, evet,
Karatı dediniz, e, klaritesi dediniz, yine rengi, kesimi hepsi e, size bir şey vaat ediliyor ve onun karşılığında da bir rakam belirleniyor.
evet.
E, siz bunu aslında kontrol ettirebiliyorsunuz diyorsunuz.
Biz bunu kontrol, evet, biz bunu kontrol ediyoruz. Bağımsız bir e, kurum olarak biz bunu kontrol ediyoruz. E, bize hiç daha önce o mücevherle beraber almış olduğunuz sertifikayı vermenize bile gerek yok. Biz tamamıyla kendi laboratuvarın içinde e, analizini yapıp sonuçlarınızı size veriyoruz. Karşılaştırmayı siz bile yapabilirsiniz.
Evet. E, peki.